Merhaba arkadaşlar, yeni bir kazı kazan videosuyla sizlerle beraberiz. Bugün şansımızı bir tane şanslı kasa, bir tane de çifte şanslı yana deneyeceğiz. Toplam 300 TL verdik. Bakalım bize geri dönüşü nasıl olacak. İlk kartımızdan başlayalım. Şanslı kasa. Kazanan numaralar 13, 22, 19. İlk sayı 6, 40, 21, 22 bir sayıyla kaçtı. 11, 8, 20 ve 10. Sayılarda herhangi bir şey yok. Bonus kısmı da boş. Evet, ilk kartımız boş. Çifte şansa bakalım. Kazanan numaralar 15, 23, 45, 46, 17, 6. Bulmamız gereken sayılar bakalım. 37 yok. 32 Yonca var. 5000. İki tane daha bulmamız lazım. 31, 3, 39. İlk sıra boş. İkinci sıra 19, 42, 21, 33, 13 ve 30. Bu sırada boş. 27, 11, 35, 14. Yukarıda 15 var. 14 geldi. 5, 6 var. Yine bir sayı. Ve 4. Son sıra artık. 49, 36, 20, 22, 23 var. 22 geldi. 10. Son sayı 18. Maalesef bu kartımız da boş. Evet, 2 adet aldık. 300 TL. Herhangi bir ikramiye yok. Bugünü böyle kapatıyoruz. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.